Distribütörlüğünü yaptığımız ve yerli üretimine hazırlandığımız Çin menşeli lazer yazıcı markamız PANTUM ve diğer markalarımızın tanıtımını yapmak amacıyla KABİM Anadolu Bayi Buluşma kapsamında bugün sizlerle beraber burada Şanlıurfa'dayız.
22 yıldır baskı, bilişim, sağlık teknolojileri alanında 11 farklı markayla özel müşterilere ve kamu kuruluşlarına hizmet veren KABİM, Türkiye'de yerli üretimin hazırlandığı Çin menşeli lazer yazıcı markası PANTUM ve diğer markaların tanıtımı için Şanlıurfa'da yerel bayilerle buluştu.
Şu anda şirketimizin ürünlerini yaklaşık Türkiye'de 200 bin adetin üzerinde baskı cihazımız çalışmaktadır. 750 farklı iş ortağımız ile satış ve satış sonrası hizmet vermekteyiz. Şirketimiz bugüne kadar taşıdığı tüm markaları ilk 5'e çıkarmıştır. İnşallah bundan sonraki hedefimiz de ilk sıralar olacaktır.
Bu kapsamda ürünleri ve gelecek hedeflerini paylaşmak adına KABİM Anadolu Bayi Buluşmaları Şanlıurfa'da gerçekleşti.
2023 yılına girerken iki aşamalı tanıtım çalışmamızı başlattık. Bu tanıtım çalışmalarımızın birinci aşamasında 1 milyon kişiye ürünlerimizi birebir anlatmak için iş ortaklarımızla beraber yerel tanıtımlar yapacağız. Daha sonrasında da sanal dünyada 10 milyon kişiye dokunacak şekilde dijital tanıtımlarımızı başlatacağız.
KABİM Elektronik Teknik Servis Departman Yöneticisi Murat Edgü firma ve etkinlik hakkında bilgi verdi.
Bu iki çalışmayı yaptığımız iş ortaklarımızla beraber KABİM Anadolu Bayi Buluşmaları kapsamında 40 farklı şehirde bu şekilde etkinliklerimizi, toplantılarımızı gerçekleştireceğiz. Ürünlerimizi, hedeflerimizi anlatıp eksiksiz bir ürün gamı ortaya çıkartacağız. KABİM halen kendine ait BlueKix markası ile mobil baskı ürünleri üretip komşu ülkelere ihraç etmektedir. Yine BlueKix markamızla beraber sağlık teknolojileri alanındaki yatırımlarımızı arttırarak özellikle evde sağlık hizmeti almak isteyen yaşlılarımıza, takip edilmesi gereken hastalarımıza yardımcı olmak adına sağlık teknolojilerimizi buluşturmak istiyoruz.
Kurumsal üretim yapan firmalar gibi genel.